Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Blackpink'i yeni tanıyan ve bilgi edinmek isteyen kişilere yardım etmek için bilinmesi gereken basit şeyleri söyleyeceğim. Videoma geçmeden önce like ve yorum atabilir misin lütfen? Zor bir şey değil. Şimdi videoya geçelim. 1. BLACKPINK 4 üyeden oluşur: Jisoo, Jennie, Rose ve Lisa. 2. Jisoo'nun tam adı Kim Jisoo. Kendisi 3 Ocak 1995 tarihinde doğmuş, yani 25 yaşında. Jisoo Blackpink'in bir üyesi olmadan önce LG, Nikon, Samsonite gibi dünyaca ünlü markaların reklamlarında yer alıyordu. Jennie'nin tam adı Kim Jennie. Kendisi 16 Ocak 1996 tarihinde doğmuş, yani 24 yaşında. Güney Kore doğumlu olan Jennie, 8 ila 13 yaşları arasında Yeni Zelanda'da eğitim görmüş. 4. Rosanna Park, yani Rose, 11 Şubat 1997 tarihinde doğmuş, yani kendisi henüz 23 yaşlarında. Tori Kelly'yi idolü olarak gördüğünü belirten Rose Blackpink'e katılmadan önce YG Entertainment bünyesinde 4 yıl eğitim görmüş. 5. Gerçek adı Prempriya Manoban olan Lisa, 27 Mart 1997 tarihinde doğmuş, yani henüz 23 yaşında. Tayland doğumlu olan şarkıcı adını resmi olarak değiştirmiş ve Lalisa ismini almış. Ek olarak kendisinin oldukça başarılı bir dansçı olduğunu söyleyelim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videoda üyeler hakkında bilgi verdim. Part 2'de grup ve şarkılarıyla ilgili bilgiler vereceğim. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like gelsin, sonra Part 2'yi atacağım. Neyse, sizi seviyorum çikilatalı çöreklerim mua.
Ready to go, lead me into the